Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan.
Ne olduğunu bilmeden bir anda biz yarım kaldık. Biraz aşk dilenmiştim ama anlamadın aşkıma ihaneti. Biz ayrılığı yakıştırdın, sensizliğin sancısını kadehler atıştırdı. Ve bugün demir attım yalnızlığın deryasına, seni seven öldü gülüm, bari gel yasına. İnan çok isterdim bu aşkta bir yaş daha, gözlerime aşk kaçtı, aldırma yaşlara. Siyah beyaz film gibi hatırlarım dün gibi, karşımda üzgün gibi, gülüşlerin ölüm gibi. O yüce aşk var ya ihanetle sevişti, ayrılık doldu bugün sokağa attık geçmişi. Gökyüzü yorgun biraz suretini gizlemiş, gözyaşı aktıkça soluklanmak istemiş. Bir anda gelip de geçmişimi silmiştin, gözlerini kaçırdığın gün her şey bitmişti.
Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan.
Canımı yakan bu sessizlik ve de sensizlik, bir elmanın iki yarısı gibi hep tetik. Bu yüce sevgimizin kıymetini bilmedik. Bu aşkta sen Leyla, ben Mecnun'u izledik. Yasaklar koyuyorsam bu bizim için. İnadına çiğniyorsun neden niçin? Seninki gitmek yani en kolay seçim. Çok sevip de kaybeden yine bak benim. Varlığınla yanıp kül olan alev içindeyim. Gözlerim görmese de bu aşkın esiriyim. Her zaman olduğu gibi yine sana bestelerim. Yalnızlıkla boğuşan serseri bir şairim. Kabullendim evet gülüm, oluyorsun ellerim. Dünya gözüyle görmesin artık seni gözlerim. Bir zamanlar sevdiğimde şimdi ise nefretim. Aşktan nankör çıktın sen, yalanmış senin tüm sözlerin.
Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan.
Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan. Şimdi senden kalan bir avuç yalan, yüreğim aşka talan. Ay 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 ay. Gözlerim yollarında buz tuttu bak dünyam, sensizlik canım yakan.